Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Konumuz geometrik cisimler ve şekiller. Önce geometrik şekillerimizi hatırlayalım. Geometrik şekillerimiz nelerdi? Kare, dikdörtgen, üçgen ve daireydi. Şimdi karemize bakalım. Kare neydi? Kare, bütün kenarları eşit uzunlukta olan şeklimiz bizim kareydi. Karenin dört tane kenarı var ve bunlar birbirine eşit uzunlukta. Üst kısım üç santimetre ise bütün kenarlar üç santimetre olmak zorunda. Hepsi eşit uzunlukta. Dikdörtgene geçelim. Dikdörtgenimizde yine dört kenarımız var. Gördüğünüz gibi dört kenardan oluşuyor. Burada ise iki kısa kenarımız var, iki de uzun kenarımız var. Kısa kenarların boyları birbirine eşit, uzun kenarların da boyları birbirine eşit. Dikdörtgenin kareden farkı bu. İki tane uzun kenarının olması. Üçgene geçelim. Üçgenimizde ise üç tane kenarımız var. Üç kenarın birleşmesinden oluşan şekle üçgen diyoruz. Dairenin ise böyle bir yuvarlak şekli var. Hiçbir köşesi yok. Paranın bir yüzü mesela bir dairedir. Geometrik şekillerimizi öğrendik. Şimdi ise geometrik cisimlerimiz var. Bu şekillerden cisimler oluşuyor. Şekillerimiz iki boyutludur. Cisimlerimiz üç boyutlu. Evimizdeki eşyalarımız mesela cisimdir. Şimdi bunlarla ilgili ve örnekler vererek evimizdeki eşyaların hangi cisimlere örnek olduğunu görelim. Evet, kare prizmamız var, bir geometrik cismimiz. Kare prizmada alt tabanla üst taban kare şeklindedir. Yani bütün kenarları eşit uzunluktadır. Karelerin üst üste geldiğini, yığıldığını düşünün. Bu şekilde ne olur? Kare prizma oluşur. Kare prizmadaki en önemli nokta alt yüzey ve üst yüzey kare olmak zorunda. Yan yüzey ise dikdörtgendir. Dikdörtgenin boyu, uzunluğu fark etmez. Evet, kare prizmamıza evimizdeki eşyalardan bir örnek verelim. Buzdolabı. Buzdolabının alt yüzeyi kare, üst yüzeyi karedir ve bu bir kare prizmadır. Dikdörtgen prizmaya geçelim. Dikdörtgen prizma kare prizmadan farklıdır. Nedir? Alt tabanı ve üst tabanı kare değil, bu sefer dikdörtgendir. Dikdörtgen prizmada bütün yüzeyler dikdörtgendir.
Alt yüzey, üst yüzey, kenar yüzeyleri, ön ve arka yüzeyleri de dikdörtgendir. Dikdörtgenin üst üste yığılmasıyla oluşan bir cisimdir dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizmaya bir örnek verelim. Mesela evimizdeki bir dolap dikdörtgen prizma olabilir. Dolabın alt yüzeyi dikdörtgen, üst yüzeyi dikdörtgen ve bütün yüzeyleri dikdörtgen şeklindedir. Evet, şimdi küpe geçelim. Evet, küpte ise bütün yüzler karedir. Alt yüzey, üst yüzey, sağ, sol, ön, arka bütün yüzler birbirine eşittir ve hepsi aynı büyüklükte kareden oluşur. Çocuk oyunlarında zarlar kullanıyorsunuzdur. O zarlar küpe bir örnektir. Ayrıca şu renklerini bulmak için çevirdiğimiz zeka küpleri var. Onlar da küpe örnektir. Kare prizma ile dikdörtgen prizmadan farkı hiçbir dikdörtgen yüzeyi yoktur. Bütün yüzleri karedir. Üçgen prizmada ise yine üçgenler düşünün. Üçgenleri üst üste yığdığımızı düşünün. Üçgen şekiller üst üste yığıldığında bir cisim oluşur. Bunun adı üçgen prizmadır. Üçgen prizmada iki tane üçgen yüz vardır ve bu yüzler birbirine eşit büyüklüktedir. Kenar yüzleri ise dikdörtgen şeklindedir. Mesela bir çadır üçgen prizmaya örnek olarak verilebilir. Gördüğünüz gibi çadırın ön yüzü üçgen, arka yüzü üçgen, kenarlar ise dikdörtgenden oluşmakta. Mesela ev çatısı, bazı evlerin çatısı da üçgen prizmaya örnek olarak verilebilir. E, çatının ön yüzü ve arka yüzü üçgendir. Kenarlar ise, kenardaki yüzler ise dikdörtgenden oluşur. Bu bir üçgen prizmadır. Silindir, silindiri hepiniz biliyorsunuz aslında. Silindire örnek verelim şimdi. Silindir ise taban yüzeyi dairedir. Dairelerin üst üste yığılmasından silindir oluşur. Taban yüzey daire, üst yüzey dairedir. Kenarı ise yuvarlak, eğri bir yüzeyden oluşur. Mesela örnek verelim sınıflarınızdaki çöp kovaları. Çöp kovası bir silindir şeklindedir. Mesela bizim bu şeklimizde silindir. Alt yüzey daire, üst yüzey daire ve eğri bir yüzeyi var o iki daireyi saran. Bu bir silindirdir. Çöp kovası, soba borusu silindire örnek olarak verilebilir. Evet, önemli olan silindirde alt yüzey ve üst yüzeyin daire olması. Silindirin köşesi yoktur, bunu unutmuyoruz.
Küre ise, küreyi hepiniz biliyorsunuz. Top. Top bir küredir ve hepiniz elinize almışsınızdır şu şekilde. Yuvarlak bir yüzü vardır. Top, misket. Kürenin ise köşeleri yoktur. Eğri bir yüzeyden oluşur. Tekrar sayalım geometrik cisimlerimizi. Kare prizma, dikdörtgen prizma, küp, üçgen prizma, küre ve silindir. Köşeleri olanları sayalım. Köşeleri ve düz yüzleri olanları sayalım. Kare prizma, üçgen prizma, dikdörtgen prizma ve küpün düz yüzleri ve köşeleri vardır. Silindirin ise düz yüzü var ama köşesi yok. Kürenin düz yüzü de yok, köşesi de yok. Konumuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.